Keşke iki üç tane daha olsa hepsini beraber oynatsak. Andone'nin bugünkü performansından tabii hakikaten özellikle birinci geçiş hücumu tam müthiş bir ataktı. Ee, memnunum. Onun adına da sevinçliyim. Çünkü Malatya'daki talihsizlik, o bir maçtaki e, gol atamamak. E, keşke o da olsa da Real Madrid'de de çift santrfor oynasak. Ne bileyim, herkese de çift oynasak hiç sorun değil. Ee, İnşallah Falcao da aramıza katılacak. Maçına göre bir oynarız, iki oynarız, üç oynarız ama iki iyi santrfor olması önemli bir şey tabii. Sorunuzu bu sene de sordunuz. Bu sene de cevapladım ben. İnşallah sonu da iyi biter.
Teşekkürler.
Ee, Falcao çok e, iyi karakterli bir oyuncu. Çok da oynamak istiyor ama maalesef e, en son Paris Saint-Germain maçı bir Ekim'di galiba, değil mi? Aşağı yukarı on yedi on sekiz gündür yok. Ee, Real Madrid'e kadar da yirmi yirmi iki gündür antrenman da yapmadığını düşünecek olursak zor görünüyor ama bugün itibariyle kendisi de konuşmam, ee, konuştuğumu düşünecek olursak ağrım var dedi. Yarına bakacağız, o bir güne bakacağız. Ee, ama o da uğraşıyor oynamak için. Maalesef yapacağımız bir şey yok. İyice iyileşsin ki bize çok uzun sürede faydalı olsun. Böyle maçlarda da oynamasını çok istiyorum açıkçası ama ağrısı varsa tabii. Ve bir de hiç antrenman yapmadı. İki tarafı da düşünecek olursak. Yapacak bir şey yok. Ee, Galatasaray seyircisi, taraftarı tabii ki Falcao ister. İşte çok da istedi zaten. O da çok istedi. Beraberce güzel bir beraberlik oldu. Ümit ederim bundan sonrası sahada devam eder. Teşekkürler. İyi akşamlar.
Teşekkürler.